Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan Süleyman Bey'in aracı geldi bugün Bursa'ya. Ee, ön kamera montajını yaptık. Onu bir göstereyim. Evet, şu kısma ön kamera montajımızı yaptık. Şu an gördüğünüz üzere e, kayıt yapıyor aracımız. Daha sonra toplam dört lastiğin arka tarafına takılacak çamurlukların montajını yaptık. Aynı zamanda bagaja on iki volt çakmaklık montajını yaptık. Buraya ister buzdolabı, isterse on iki voltta çalışan kamera veya aklınıza ne geliyorsa her türlü ürününüzü bağlayabilirsiniz. Bu bir eksiklikti. Bunu gidermiş olduk. Ee, Süleyman Bey de bir şeyler söylemek istiyor.
Teşekkür ederim Serkan Bey'e. Yaptığı işçilik ve emeği için çok çok teşekkür ederim. Çok temiz ve güzel bir işçilik. Gerçekten hakkını veriyor, işinin hakkını veriyor. Ee, yapacağınız işi, işi ehline teslim etmek lazım ve Serkan Bey bu konuda on numara. O kadar söyleyeyim.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.